Yemek Adası'na ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim portakallı anne kurabiyesinin yapımını göreceğiz. Çok lezzetli, mis kokulu, portakallı anne kurabiyesini yapmak gerçekten çok kolay. Malzemeler çok basit, evdeki malzemelerle yapacağız. Hep beraber dilerseniz yapımını görelim. Öncelikle karıştırma kabımın içine 3 adet yumurta kırıyorum. Yumurtaların birinin sarısını üzeri için ayıracağım. Üzerine 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı yoğurt ekleyerek güzelce karıştıralım. Malzemeler güzelce pürüzsüz bir hal alana kadar çırpmaya devam edelim. Evet, çok güzel karıştırdım. Şimdi üzerine bir adet portakalın kabuğunu rendeliyorum. Aynı portakalın suyunu çıkarıp onu da malzemelere ekliyoruz. Yarım su bardağı kadar portakal suyu çıktı. Karıştıralım. Toplamda 7 su bardağı un kullandım. Unun miktarı yumurtaların büyüklüğüne ve kullandığımız portakal suyunun çokluğuna göre değişebilir. Kontrollü bir şekilde unumuzu ekleyelim. Üzerine bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir çay kaşığı karbonat ekledim. Unumuzu azar azar kontrollü bir şekilde ekleyerek güzelce yumuşak bir hamur elde edelim.
Evet, toplamda 7 su bardağı un kullandım. Bardak ölçüm 200 milimlik ama dediğim gibi unun miktarı değişebilir. Kontrollü bir şekilde yumuşak bir hamur elde edelim. Yumurta büyüklüğünde parçalar koparıp fırın tepsisine diziyorum. Fırını da açtım. Şu anda ısınıyor. 180 derecede ısınmaya devam ediyor fırın. Evet, gösterdiğim şekilde yerleştiriyorum arkadaşlar. Şimdi üzeri için ayırmış olduğum yumurta sarısını bir fırça yardımıyla güzelce her tarafına sürelim. Üzerine toz şeker serpiştirelim. Şimdi önceden ısıtmış olduğum 180 derece fırında yaklaşık 40 dakika üzeri pembeleşinceye kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz lezzetinden çatladı. Harika bir kurabiye oldu ve mis gibi de portakal kokuları mutfağı sardı. Rengini de görüyorsunuz. İçi kıyır kıyır, şahane bir anne kurabiyesinin yapımını gördük hep beraber. Eğer buraya kadar da izliyorsanız, eğer beğendiyseniz tarifimi beğenmeyi, abone değilseniz de abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. İstediğiniz gibi sunum yapabilirsiniz. Çayın yanında servis yapabilirsiniz. Gerçekten hem çok basit, hem çok lezzetli, hem de çok bereketli bir kurabiye tarifi. Yapıp deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.